Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda K P S S iki bin on sekiz orta öğretimde çıkan matematik sorularının çözümlerini yapacağız beraber. Birinci soruyla başlayalım o zaman. Şimdi bu soruya baktığımızda işlemin sonucu kaçtır demiş. Bu soruda işlem önceliği var. İşlem önceliğiyle beraber nasıl yapacağız? İlk öncelikle şurayı yapacağız. Hani şu küçük parantezin içine yapacağız. Burayı e, paydaları eşitliyoruz. İlk öncelikle paydaları eşitlediğimizde iki çarpı üçten altı bölü işte sekiz bölü altı eksi üç bölü altı. Buradan cevap beş bölü altı çıkıyor. Yani biz şöyle şurayı beş bölü altı bulduk. O zaman şöyle şunu şuraya getiriyorum. beş bölü altı çarpı iki bölü beş varmış arkadaşlar. Bu köşeli parantezin içi. Şöyle. Buradan, buradan biz ne yapıyoruz? Buradan buralar sadeleşiyor. Buralar sadeleştiğinde aynı zamanda şöyle şurayı da sadeleştiririm. bir bölü üç olur. Buradan bir bölü üç bölü bir bölü on iki çıktı. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Burada önemli olan kısım şu. Biz kesirlerde bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Birincisi aynen kalsın. İşlemi çarpmaya çevir. Sonra burayı ters çevir. on iki bölü bir. Buradan yine gereken düzenlemeleri yaptığımızda on iki bölü üç eşittir arkadaşlar dört. Cevabımız burada C dört. Evet. Birinci sorumuz zaten gayet basit bir soruydu. Şöyle faktöriyel sorulmuş iki bin on sekizde. Şimdi burada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. E, faktöriyellerde bu tip sorularda en küçüğe kadar açacağız. Burada arkadaşlar en küçük nedir? dörttür. O zaman ben altı, beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel artı beş çarpı dört faktöriyel artı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Şimdi burada, burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Alt kısımlarda şöyle, alt kısımlarda dört faktöriyel, dört faktöriyel, dört faktöriyel. Ben burada dört faktöriyelin parantezini alırım. Şöyle bir artı beş artı otuz. Hocam otuz nereden geldi? otuz, beş kere altı otuz. Parantezimi kapattım. Kesrimi de yazıyorum. Yukarısı da neydi? altı çarpı beş çarpı dört faktöriyeldi.
Şöyle tam <laughs> yapamadık ama şöyle dört faktöriyel. Şimdi arkadaşlar burada, burada sadeleştirmelerden dolayı dört faktöriyeller gider. Eşittir. otuz bölü, niye otuz hocam? Çünkü altı kere beş otuz. Şuraları topladığımızda ne oluyor? Ee, bir ile beşi topla, yani otuz altı oluyor. Tamam. Buradan şöyle biraz daha düzgün yazsam çok güzel olur. Şöyle bir dakika. Hmm. Şöyle otuz. Bunları arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda beş bölü altı çıkıyor. Nasıl beş bölü altı çıkıyor? Hocam her tarafı altıya böldüğümüzde şurası beş, altıya böldüğümüzde şurası altıdan beş bölü altı ikinci sorumuzun cevabı. Evet, ikinci soru bu şekilde. Üçüncü soruya geldik. Şimdi arkadaşlar üçüncü soru e, basamak değerleriyle ilgili sorular. E, yukarıdaki çarpma işlemine göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bakıyorum burada normal bir tane çarpma işlemi yapılmış. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şey şurası olması gerekiyor. Yani dokuz. O zaman şöyle ben A diyeceğim, B diyeceğim ve C diyeceğim. Bunlar için neler söyleyebilirim? Şimdi arkadaşlar ilk, ilk öncelikle B çarpı C'nin çarpımı kesinlikle dokuz. Ya da ya da birler basamağı dokuz olan bir şey. Yani B çarpı C'nin birler basamağı dokuz olan bir şey ee, ne olabilir? Yani yok arkadaşlar, hani mesela birler basamağı dokuz olan, yani şurada herhangi bir sayı vardır. Birler basamağı dokuz. O şimdilik böyle kalsın. Ben bu ihtimali en sona bırakacağım. Benim düşünmem gereken bunlar, hani bu ikisinin çarpımı e, tek basamak verecek şekilde. O zaman bire dokuz olabilir değil mi? Şimdi üçe üç olur da hani ikisinin eşit olduğunu söylememiş. O zaman ben e, üçe üç ihtimalini eliyorum. Ya da şurası B dokuz e, nedir? C bir. Tamam mı? Şimdi bunu da düşündükten sonra şöyle diyorum. Şimdi şöyle diyorum. E, şuradaki e, B ve C, yani tamam. Şuradaki A B ile B C'nin çarpımlarını söylemiş. Şuradaki arkadaşlar belki hani şey olabilir, çarpma noktalar kafanızı karıştırıyor olabilir. Şimdi buraya geldi. Ben diyorum ki A'yı bilmiyorum. Diyorum ki B bir olsun. Hani bir, birinci ihtimali düşünüyorum. B bir olsun, C dokuz olsun. Tamam mı? İkisini çarptığımızda şurası zaten dokuz oldu. Şöyle dokuz oldu. Şimdi dokuz çarpı A bunu vermiş. Sonra da yedi çarpı nedir? Şöyle yedi vermiş. Sonra zaten yedi çarpı A da şurayı da vermiş. O zaman beş, yani birler basamağı beş olan ne? O zaman A'yı beş olarak düşünüyorum. A beş ise. dokuz kere beş kırk beş. yedi kere beş otuz beş. Arkadaşlar burada gereken on iki, evde var bir onluk on. dört bin yirmi dokuz oldu. E, o zaman cevabımız çıktı yani.
Şöyle A o zaman beş oldu. Yani ben burada tamamen deneme yani. Sadece senin e, fark etmen en önemli fark etmen gereken en önemli e, kısım şuradaki arkadaşlar, şuradaki dokuz. Kesinlikle ona çok dikkat etmen gerekiyor. O zaman A beş, B bir, C nedir? dokuz. Toplamlar on beş diyorum ve e, diğer sorumuza geçelim. Bu da aynı zamanda yine güzel bir soru. Dördüncü sorumuza geldik. Şimdi dördüncü sorumda ne yapacağım? Ne yapabilirim ya da? Ee, dördüncü soruda bakıyorum. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Burada yani yedinin, burada şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben hocam parantezlerle parantezlerle uğraşmak istemiyorum. O zaman yedi çarpı işte yedi çarpı yedi dersin. kırk dokuz. Şimdi kırk dokuz <laughs> kafamda çarpamadım. Şimdi şöyle şuraya çarpayım. kırk dokuzda yediyi çarptığımızda burası üç. altmış üç elde var altıdan yirmi sekiz, ee, üç yüz kırk üç. üç yüz kırk üç eksi yirmi sekiz dersin. E, bölü altmış dört eksi birden altmış beş dersin. Bakalım böyle çıkıyor mu? Yani çıkar da büyük ihtimalle işlem e, hatası yapmadığımız müddetçe. on üçten sekizi çıkarttığımızda beş, e, şurada elde var üç, bir, üç yüz on beş bölü altmış beş. Buradan da cevap ne çıkar? E, dokuzu çarpsak kırk beş, elde var dört. Yo, çok büyük çıkar. beş kere beş yirmi beş, otuz, üç yüz yirmi beş çıkar. Hmm. Ya da yedi yapsak yedi de olmaz. beş çıkıyor da. Şimdi burada e, işlem hatası yapmadık büyük ihtimalle. Hmm, devamı. Ya burada şey de olabilir. Hani e, şöyle hani hmm, şurası yedi çarpı dört ya. yedi çarpı dört ya. Ben burada e, yedinin parantezini alıp yedinin karesi e, eksi dört desem. Eksi dört desem bölü. Zaten burası da neydi? altmış beşti. Ee, arkadaşlar nasıl altmış beş olur? altmış üç olur. Şimdi bak orada bir hata yaptık. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. altmış dörtten de biri çıkarttığımızda arkadaşlar altmış üç. Yani ben burada toplama olarak düşündüm. Şurası nedir? altmış üç. O zaman şurası da altmış üç ise e, altmış üç şöyle altmış üç. altmış üç ile kaçı çarparsam?
Ee, beş çarpsam on beş, otuz, üç yüz on beş. Bak arkadaşlar çıktı cevap aslında A, yani beş. Şurada bir kısa bir hatamız oldu. Neyse şöyle şuraya gelelim. Buradan da gidebiliriz. İşte yedi çarpı yedi kırk dokuz. kırk dokuzdan dördü çıkar kırk beş. Yani yedi çarpı kırk beş arkadaşlar bölü altmış üç. Ben burada ne yaparım? Şurada basit bir sadeleştirme ile yedi ile bir, yediyi yediye bölerim bir, altmış üçü yediye bölerim dokuz. Buradan kırk beş bölü dokuzdan cevap arkadaşlar beş çıkar. Yani aslında dediğim gibi hani hiç bu işte hocam ben e, parantez açmalarla falan uğraşmayacağım, kafam böyle karışıyor diyorsanız hani fazla büyük bir sayı da verilmemiş. Bunları çarparsın, aynı şekilde şu işlemleri yaparsın. Tabii benim gibi kesinlikle <laughs> işlem hatası falan yapmayın. Orada sadece çıkartacağımı topladığım için altmış beş demişim. Aslında neydi? altmış üç olacaktı. Cevap da zaten beş çıkmış oluyor. Peki şuraya geldik. İşlemin sonucu kaçtır? O zaman şöyle bir tam tam kare olan tam kare olan sayılarımızı bir ben ortaya çıkartayım, olur mu? Yani kök dokuz nedir arkadaşlar? Bir kere şöyle kırk dokuz şey kök dokuz üç. Bunu biliyoruz. Kök on altı dört, onu da biliyoruz. Bunları biliyoruz. Şimdi üç eksi birden şunun paydası neymiş? iki. Kök on altı dört ise bunun paydası neymiş? üç. Çünkü dörtten biri çıkarttığımızda üç oluyor. O zaman şunun yeni versiyonunu şöyle şuraya yazalım. Kök, şimdi şöyle de şöyle bir şey de yapalım. Hani eminim işimize yarayacak. Şu, şu şekilde diyorum. E, kök yetmiş ikiyi biz e, nasıl ayırabilirdik? dokuz kere sekizden aslında altı kere altı otuz altı, yani altı kök altı kök iki şeklinde yapabiliyordum. E, kök on sekizi de öyle düşünelim. Kök on sekiz de aynı şekilde e, üç kök iki. Bunları da bu şekilde yazalım ki eminim bize yarayacak. Yani bunlar bu şekilde soru kalıpları genelde bu şekilde yaptırılarak çözüme kavuşuyor. Peki kök yetmiş ikiyi yapalım. altı kök iki. altı kök iki artı iki bölü iki e, eksi üç kök iki artı üç bölü üç oldu. Ben burada ne yapacağım hocam, kökleri gördüm korktum falan filan demeyin. Burada direkt e, normal bir e, kesir işlemleri yapıyormuşçasına bunların e, paydalarını nedir eşitliyoruz. Paydalarını eşitledikten sonra bunu burayla ve aynı zamanda payla da çarptığımızda sonucumuza kavuşmuş olacağız. Şöyle o zaman.
üçü şurayla çarptığımızda biz nasıl çarpıyorduk? Buna ayrı çarpıyorduk şu altı kök ikiye. ikiye de ayrı çarpıyorduk. O zaman altı kere üç on sekiz. on sekiz e, kök iki artı altı bölü altı eksi. Bunu da aynı zamanda çarpıyoruz. altı kök iki artı altı bölü altı. Tamam. Paylar eşit olduğuna göre ben üst üst kısmı nedir yapabilirim. Şöyle şurayı yapabilirim. Şurada eksi var, yani çıkarma işlemi var. on sekizden altıyı çıkarttığımızda on iki e, kök iki. Zaten altılar birbirini sadeleştirmiş olur. Bölü altıdan buradan nedir? iki kök iki çıkar. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet. Yani bu da genel e, güzel bir soru. Burada köklülerle uğraşıyoruz. Yani köklü sayılarla ilgili basit, yani sıradan bir soru demeyeceğim. Matematiğe hakaret olur. Güzel bir soru. Şimdi burası biraz anlama. Şekilde verilen dairesel hücrenin şekildeki sayı ok ile gösterilen hücredeki ifadelere eşittir. Hmm. Ya demek ki şuradaki bizim kırk iki hem bu bu denkleme buna buna ayrı ayrı eşitmiş. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Biz de eşitleyelim. O zaman sekiz x artı iki kırk ikiymiş. Ben burada ne yaparım hocam? ikiyi şu tarafa atarım. sekiz x eşittir kırktan her tarafı sekize bölerim. X buradan nedir? beş. Evet. Şimdi x'i beş buldum. Burası, e, şimdi altı y'ye geldik. Şuraya, şuraya yazıyorum. altı y eşittir kırk iki. Her tarafı e, altıya böldüğümde y buradan yedi çıkar. Şimdi ben y'yi de buldum. Y de yedi. Şimdi x çarpı y, yani beş çarpı yediden otuz beş artı a eşitmiş kırk iki. O zaman ben şunu şu tarafa attığımda a'nın yedi çıktığını rahatlıkla görebiliyorum. A kaçtır demiş? yedi.